Selamlar. Raw izliyoruz arkadaşlar. Bu arada tüm katıl üyelerime teşekkürler. Gerçekten çok değerli benim için bu. Çok sağ olun. Arkadaşlar, bu akşam saat 10 civarı, öyle söyleyeyim. 10 çeyrek gibi falan böyle muhtemelen, bir aksilik olmazsa. Beraber sizlerle bu Raw'u tamamen izleyeceğiz. Ben de parça parça izliyorum biliyorsunuz tepki videosunda. Ona göre şu an JD McDonagh'la R-Truth'un maçını izliyoruz. R-Truth artık bayağı bir yine bu hani eğlence faktörünü en azından hikayelere yediriyor ve hoşuma gidiyor. Şu an iyi oldu yani, adam bayağıdır çünkü yoktu, sakattı. Judgment Day'e girmek istiyor falan biliyorsunuz. Uff. Two. Aldı. R-Truth kazandı. Hadi buyurun. R-Truth artık Judgment Day'de. <laughs> Vay be. Vay. R-Truth en son ne zaman maç kazandı böyle? Vay be. Judgment Day. E ne oldu şimdi? JD McDonagh gitti mi Judgment Day'de? Dur bakalım, bunları full izleyeceğiz. Ah. Miz'le Gunther'ın maçı çok şey yani şu an. Kaliteli yani. Oo, orada üst iplerden Skull Crushing Finale. Uf, çok iyi hareketti bu arada. Yok yok yok, Gunther. Aa, ucundan kaçtı. Ucundan kaçtı. Raw Noel Edition. Skull Crushing Finale. Valla normalde bu maçı kazandıracak hamleydi ama aradan vakit geçti, kalktı. Hadi geçmiş olsun, Powerbomb bitti. Hop güm. Devam ediyor, devam ediyor. Haydi geçmiş olsun. Clothesline. Bir powerbomb daha gelecek galiba. Yo, Miz'i şu an yok etti ya. Hop güm bitti. 1, 2, 3. Gunther Intercontinental kemerini devam ettiriyor. Doudrop. Doudrop. Piper Niven gitti. Powerhouse. Şu hareketi seviyorum ya. Katana Chance'le Kayden Carter'ın finisher'ı bir tık bacağına geldi. One. Son anda Chelsea Green. Son anda 2,5. Son anda geldi. Hop. Şu an yalnız şey. Ha dur, tag almak için kendi çekiyor. Aldı tag'i. Chelsea, Chelsea. Katana Chance. Olmadı. Oo!
Bitiriyor. Kemerlere de şaka. Çünkü şey Piper Niven dışarıda. Uf! Yalnız bu arada gerçekten iyi güreşiyorlar ya. 1, 2, 3 bitti. Yeni tag team şampiyonları var arkadaşlar. Kadınlar tag team şampiyonları Katana Chance, Kayden Carter. Bu ikinin güreşi iyi ya, ben seviyorum. Ama hani çok ses getirecek ikili oldukları şu anda çok düşünmüyorum ama bakalım hadi. Bak samimi olacağım size. Nakamura'nın şu şeyi ilginç değil mi ya? Bana ilginç geliyor şu. Animeye çok düşkün biri de değilim hani. Daha önce dedim hani anime benim için birkaç tane Pokemon'dur, Beyblade'dir falan hani. Zamanında tabii bir tek Sailor Moon'dur, Dragon Ball falan da izledim de. Ama You bastard mı? Kanser diyor. Piç diyor oğlum. Oo! Oğlum bir dakika, o muhtemelen şey bir kalıp bir şey söyledi ama babam babam falan bir şeyler girdi. Bir dakika, bu hikayeyi okuyorsun da. Oo. Last fight. Ben senin son mücadelen olacağım. Fena. Kore. Ne dedin lan? Küfür mü ettin oğlum? Altyazı da yazmadı ha. Şş. Oğlum altyazı da yazmadı. Küfür mü etti? Bir dakika. <laughs> Cody ağzına sıçıyor şu an ama. Cody şu an yok ediyor. Ağız burun girişiyorlar. Heh. Bir şey diyeceğim. Dün YouTube'daki canlı yayında bir arkadaş şey demişti. Abi eskisi kadar artık backstage segment pek olmuyor ya falan demişti. Aynen öyle, bakın böyle şeyleri görmek istiyoruz işte. Şu an arka alanda bayağı... Ha, arenaya kadar geldiler. Evet. Nakamura and Cody Rhodes. Hı. Güvenlik girdi araya. Babayı tutarsınız o Cody'yi. Oğlum çünkü bak hikayede baba maba falan bir şeyler girdi. Bastard falan böyle dendi bir şeyler. Cody tutamazsın bu arada. Cody geliyor. Cody geliyor. Ya o kadar kişinin Cody fiziğinde birini tutamaması da garip bu arada. Onu da söyleyeyim de şimdi. Ne? WWE sahte miymiş? Nakamura amele sümüğü gibi düştü. Cody güvenlikleri dövüyor şu an. Arkadaşlar her güvenliğe dikkat edin. İleride bunlardan güreşçi çıkabilir. Tam bunu dediğimiz sırada LA Knight'ın 2011'deki şeyi çıkmıştı değil mi? Şu an adım... Nefret ettiğim adamın gözüne bakarak bunu söyledim diyor. Punk'tan bahsediyor Seth. Şu an senin de gözünün içine bakıp söyleyeyim senden nefret etmiyorum. Bir, ooo, acıyorum sana falan diyor. Bir dakika yalnız Dur bakalım. Aa, mevzular mevzular. Bunların hepsini full izleyeceğiz arkadaşlar. Twitch'te olun bu akşam. Bu akşam Twitch'te olun. Saat 10'dan sonra beraber. Uf. Dur.
McIntyre.
Yani bir tık geç saatte olacak, kusura bakmayın. Raw'da hani 2 saatte aşıyor.
Wise to it.
Ama yapacak bir şey yok.
However, McIntyre
Çalışma, işim bu saatte bitecek mecburen. Saat 10'a doğru evde olacağım. Geldiğim gibi de yayın açacağım.
Champion.
Wow. SmackDown öyle olmayacak ama. SmackDown'u 8 defa izleriz. Uf uf. Drew McIntyre'ı iyi işliyorlar da ulan Drew McIntyre acaba bir şekilde Seth'ten kemer alıp CM Punk'la Seth Rollins'in olayı kemersiz mi olur acaba ya? Oo, Alabama Slam gelecek. Oraya mı? Uf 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 uf. Uf. <coughs> Fena fena fena. Hadi. Hadi. Brutus Ball. Maçları falan full izleyeceğiz abi Twitch'te, ona göre onu söyleyeyim. İlgim çekiyor çünkü 1, 2, ooo, Coup de Grâce geldi sırta. Oğlum seyirciler arasında birinde hakem şeyi var, üniforması nasıl? <laughs> Hani Allah Allah. Gerçekten birinden mi aldı acaba? Bitti. Damian Priest. Kulağa gitti ama. Kulağın üstüne düştü değil mi? Creed Brothers yalnız tatlı geliyor. Team Champions The Judgment Day. Ivy Nile da Rhea'ya gidiyor herhalde. Rhea öpücük falan yolluyor ya. Şş bak. Full izlemek için Judgment Day segmentlerini Twitch yayını bekliyorum. <laughs> Hadi. Allah kemerleri. Rhea da geldi. Şampiyonlar ya. Kaiser Jey yenecek de ben göreceğim. Two olmadı. Happy Holidays. Hiçbir şey olmaz. Jey Uso alacak bu maçı. Aa, R-Truth. Yo, R-Truth nereden çıktı lan bir dakika. <laughs> Niye R-Truth zannettiyse. Uzaktan o kadar çok yüzü görünmedi ki bir de backstage segmentlerini izlemedim, şu an onun Kofi olduğunu anlamadım bile yani. Bilmiyorum bile, öyle söyleyeyim. Backstage segmentlerini falan şimdi izleyeceğiz Twitch'te işte. Akşam. Guys are down. Geliyor. Oğlum adamın Yeet'i niye yine sansürlü? Yoksa tişörtü mü sansürlü yapmış? <laughs> 1, 2, 3. Day one ish. Day one ish. Güzel mevzu. Day one ish. C aldı.